Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde: logaritma 5 tabanında 3 eşittir A, logaritma 5 tabanında 4 eşittir B olduğuna göre logaritma 3 tabanında 10'un A ve B cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar bize sorulan logaritma 3 tabanında 10'u şu şekilde ayırmak istiyorum. Logaritma 3 tabanında 5 artı logaritma 3 tabanında 2 şeklinde ayırdım. Bakın burada logaritma 3 tabanında 5 var. Burada logaritma 5 tabanında 3 var. Bunu şu şekilde yazabilirim birinci ifadeyi. Logaritma 3 tabanında 5 eşittir 1 bölü a şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Burası 1 bölü a'ymış. Size verilen ikinci eşitliğe bakıyorum arkadaşlar. Logaritma 5 tabanında 2 üzeri 2 şeklinde yazdım bunu da. O da eşittir b'ymiş. Buradan üst başa gelecektir. 2 logaritma 5 tabanında 2 eşittir b olacaktır. Buradan logaritma 5 tabanında 2 yalnız bırakıyorum. Logaritma 5 tabanında 2 eşittir b bölü 2 olacaktır. Buradan bunu elde etmiş olduk. Bir de arkadaşlar ilk eşitlikten de şunu elde etmiştik. Bu ikisini birbirine çarparsam eğer arkadaşlar şu şekilde logaritma 3 tabanında 5 çarpı logaritma 5 tabanında 2 şeklinde yazarsam aynı şekilde eşitliğin karşı tarafındakileri de çarpıyorum arkadaşlar. 1 bölü a çarpı b bölü 2 olacaktır burası. Bakın arkadaşlar burası logaritmanın özelliği gereği bu 5'ler birbirini götürüyor arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 2 eşittir b bölü 2a olacaktır. Buradan bize sorulan logaritmayı ayırmıştık arkadaşlar. İkinci parçasını bulmuş olduk. Yani artı b bölü 2a olacaktır burası. Burada payda eşitlersem eğer arkadaşlar eşittir 2 artı b bölü 2a olacaktır arkadaşlar burası. Doğru yanıt da B şıkkı olacaktır.